Hey maşallah senin.
Senin gibi niyetiydi. Maşallah. Evet. Peki, maşallah. Maşallah, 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 maşallah.
Tamam, devam et, dök. Eyvallah.
Baktım işçi gelir, işçi bakmasa.
Kayısı üreticisi Yavuz Çetinkaya ile birlikteyiz.
Çetinkaya.
Şimdi bize bu seneki kayısı sezonunu anlatacak. Durum nasıl?
Durumlar çok iyi maşallah. Bu sene çok iyi kayısı.
Bir ara yandı falan diyorlardı.
Kayısı böyle yandı bu çukurlar yandı köyün alt tarafları. Ama köyün üst tarafları da iyi çok şükür. Bu sene kayısılar iyi. Bir sıkıntı yok.
Evet. Peki
Burada da sıkıntı yok. Kim dese yalan söylüyor.
şu anda yeteri kadar işçi bulabiliyor musunuz?
İşçi var, işçi çok.
Geliyor.
Geliyorlar evet.
Şu anda Pirot köyünde kayısılar tamamen indirildi mi?
Yok daha var. %50'si indirildi daha var.
Tamam.
Olmayanlar var daha ham. Daha yeni başladı sezon ya.
Anladım.
Bir baksana daha yeni sezonlar başladı. Daha millet yeni başladı.
Burası sergen yeri değil mi?
Sergen yer burası sergen yer.
Herkes buraya mı getiriyor?
Yok yeri olanlar olmayanlar getiriyor. Olanları zaten yerleri böyle futbol sahasına seriyorlar. Bak orada.
Evet. Senin kaç dönüm aracın var?
Bu benim.
Kaç ağacın var?
Benim 1000.
1000 ağacın var.
Evet.
Kaç ton çıkaracaksın kuru kayısı tahmini?
Şimdi 1000 çıkarsa ne bileyim Allah bilir yer bereketli ama çıkarsa 13-14 ton çıkar.
Tahminen. Kayısıyı tahminen kaça verirsin kuru kayısıyı?
Onu kayısı şimdi rayiç fiyatı belli olur.
Tahminen ya.
Onu tahminen şimdi 100'den aşağı değil, aşağı değil.
100 lira vereceksin.
Evet.
O zaman parakendeci kaça satar?
Oraya alır.
120, 130.
120, 130.
Kayısının bu seneki yeni kayısının fiyatı 130'u bulur değil mi?
Olur 130, 140. O kayısının kalitesine göre.
Evet. Nasıl bu sene kalite?
Kalite biraz sık tutmuşsa patikleri ufak kalıyor. Şimdi bak şey değil, o kadar haberli değil yani ha, ufak. Şimdi patike girdiği zaman ufalır bu.
Hmm.
Mesela bu şimdi kurudu mu güneşten bu ufalır.
Öyle mi?
Ha.
He.
Bu sık tuttuğu için ha. Bu sık tuttuğu için.
Hmm. Anladım.
Kayısıda bir sıkıntı yok çok şükür. Bu ev köyün alt tarafı yandı işte. Bu dağ yamaçta bu kıraç bölgesinde kayısıları iyi.
Ne kadar sürecek bu kayısı sezonu daha? Bir ay sürer mi?
Bir ay sürer.
Malatya'da ilk burada kayısı oluyor değil mi?
Evet, burada çıkıyor.
Malatya'nın en iyi kayısısını hangi bölge üretiyor?
Bu Kıyıcak.
Yani İzollu.
İzorlu ha.
Yani Pirot dediğimiz.
Pirot yani. Eski ismi Pirot, şimdi Kıyıcak.
En iyi kayısı burada mı çıkıyor?
Evet. İlk kayısı burada çıkıyor. Yaş kayısı.
Hmm. Anladım.
Evet.
Buraya geliyorlar.
Meydancık köyünde Mustafa Dayı'nın bahçesindeyiz.
Ben de Mustafa'yı usta işçisiyim. Usta! Doy! Eller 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 eller. Eller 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 eller.
Niko! Abi ben altını sana.
Boşuna biliyorum. Baba gitmiyor muyuz? Ne bekliyoruz? Daha üstünden çıktı sigara mı içiyoruz?
Bayram. O kasaları getirin bu kasaları. Bacak. Bak tane kasada var bak boş.
Evet abi bunlar lazım mı fabrika?
Atla onları. İstimi kenarına koy şuraya.
Akşam da elemanlar fayda siliyor ona göre. Ne çekti çekti. Ben de gidiyorum bak. Bunlar yukarı mı gidiyor?
Kıyıcak'tan hayırlı sabahlar. Ben Mehmet Topalan, Kıyıcak doğumluyum. Şu anda kükürtümüzü ateşinde de iyice şey yapıyoruz, eritiyoruz. Ve iyice kıvam olduğu zaman bunu isim içinde tekrar ateşletiyoruz. Ve kayısımızı o şekilde kükürtlenmiş halde akşam çıkartıp tekrar sereceğiz yani.
Şu anda yaptığın iş ne?
Şu andaki sabah istimini yakıyoruz.
Bunu kayısıya veriyorsunuz.
Evet, kayısı yakıyoruz.
Niye kayısıya böyle kükürt veriyorsunuz?
Kükürt oranını biraz yükselsin diye, biraz çürümesin diye yani. Kayısı kalsın, evet, sağlam kalsın diye.
Sağlam kalsın diye. Zararlı değil değil mi?
He?
Zararlı değil.
Hayır, kükürt sadece kayısı için yani. Başka domateslere de faydalı, sebzelere de faydalı. Kuru üzerine atıyor ya, yaprak hastalıklarına karşı da geliyor. Şu anda evet kükürtümüz eriyor.
Bu işi sen yapıyorsun, kükürtçüsün yani.
Evet, her zamanki ben. 30 senedir ben bu işi yapıyorum abi. Tam 30 senedir. Şu anda ismimizi açtık, toprağını çıkarttık, kükürtümüzü eritiyoruz. Ateşleyeceğiz, tekrar kayısı sirkelemeye gideceğiz.
Fotoğraf alıyorum. Sen de çalışmaya devam et.
Evet bak eriyor şu anda. Ateşimiz olacak.
Sanki yumurta pişiriyormuşsun gibi.
Aynen aynen. İyice bu eriyecek böyle balık nasıl suda şey yapıyorsa, nefes alıyorsa o şekil olduğu zaman ateşliyoruz. İyice böyle oldu mu kıvamını ateşlemeye gelmiştir. Hepsini eritiyoruz tabakta.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim efendim.
Dursun Başdemir'in bahçesinde, sergenindeyiz. İşçiler çalışıyor. Şu anda kayısılar toplanıyor. Akşam üzeri de yeni kayısılar gelecek, serecekler. Bir yandan da serim devam ediyor.
Sizin Allah'ınıza kurban. Diyorsun yerden kaldırmayın.
Geçiyorum aynen.
Bir daha mı? Hasan abi gölgen gelmez. Gölgen gelmesin. Gölgen gelirse çekelim. Evet.
150, 150 kalıyor. 150 de
Pirot'ta kayısıda çalışan işçilerle beraberiz. Evet, nereden geldiniz?
Biz Diyarbakır Ergani ilçesinden geliyoruz.
Bu sene Diyarbakır'dan çok işçi geldi mi?
Hayır.
Diyarbakır'da bu sene çok işçi gelmedi abi.
Neden?
Çünkü Diyarbakır'da her yerden iş yeri açıldı. Diyarbakır'da işçiler çalışıyor.
He.
İşte gelmediler, orada çalışıyor.
Köyde şu anda bayağı işçi eksikliği var değil mi?
Evet, doğrudur, doğru.
Aynen. Bu şartları zor buluyorlar.
Kayısılar ağaçta mı kaldı?
Ağaçtan bilmiyorum. Valla şu anda herhalde işçi bulmak biraz zor, bayağı var.
Baya kaldı.
İşte Bazı anlaşmazlıklar da oluyor işçilerle beraber ama şükür bizim bazen yömye şeyinde de anlaşamıyorlar.
Peki ne anlaşmazlığı?
İşte, yömye şu anda biz bilmiyoruz.
Kaça, yevmiye kaç lira?
Hani buranın şeyi ne ise bizim de odur.
200 lira değil mi?
Bilmiyorum. Onu bizim haberimiz yok. Buranın Malatya ne bıraksa odur bizimdir.
He. Ya burada daha bir ay çalışacaksınız.
Evet, bir ay ne var Allah ne verdiyse biz de çalışırız.
Sonra nereye gideceksiniz?
Valla sonra bilmiyorum. Bizim komutanınki bittiyse bir yerde başka bir yerde bakarız.
Komutan ne dedi?
Komutan dese ne biz onu yapıyoruz. Allah razı olsun. İyidir.
Peki komutan kim?
Komutan bizim ha komutan tarla sahibi.
Komutan selamünaleyküm.
Tarla sahibi komutanımız.
Durum nasıl çalışıyorsunuz? Sizin komutan dediğiniz yani başçavuş.
He, bizim başçavuş değil, bizim tarla sahibi, bizim komutanımız.
Tarla buranın sahibi mi?
Evet, evet tarla sahibi. Seviyoruz ona komutan diyoruz.
Adı ne?
Yavuz amca.
Yavuz?
Bizim Yavuz amcamız.
Yavuz Başdemir mi?
He?
İsmin ne?
Yavuz Çetinkaya.
Buralı mısın?
Buralıyım buralı.
He, Adnan abinin selamı var. Adnan Başdemir.
Ha, Adnan Paşa'm kibramiz.
He, o belgesel çekiyorum bu pilotta.
Tamam çek, buyurun.
Kolay gelsin. Nasıl durum?
Oğlu durum iyi, çok şükür iyi iyi.
İşçilerle aranız nasıl?
İşçiler aram iyidir ya, bu adam bu yıllarca beraberiz.
Ha, berabersiniz. Tamam.
Evet, amcamız çok iyi, Allah razı
He.
İşçilerde sıkıntı yok.
olsun.
Anladım. Tamam.
Biz komutanımızdan memnunuz.
Nasıl bu sene işçi var mı?
Var seni var ya, tabii kayısı da var da işçi de var işçiler.
Kaça çalıştırıyorsun?
He?
Yevmiye kaç lira?
170.
170 lira.
Evet.
Günlük her işçiye 170 veriyorsunuz.
Evet.
Anladım. Nasıl bu sene kayısılar iyi?
Bu sene kayısılar iyi.
Kaça gidiyor?
Daha belli fiyat, rayiç fiyatı yok tabii.
Tahminen
Şimdi borsada belirlenmedi fiyat. Fiyatı belli değil şimdi.
fiyatı belli değil. Yine bir üreticiden 70-80 alırlar mı?
O daha belli bir şey yok. Ben yalan söylerim.
Kuru kayısıyı.
Daha rayiç bedeli belli değil daha.
Anladım. Tamam, Allah razı olsun.
Sağ ol, teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim abim. Sağ ol, Allah razı olsun.
Gitme şeker.
Hala her şey çocuklar ne bileyim o korkuları, onların saldırısı, onların kötü planları.
Tabii ki de.
Hepsimiz biz de çocuklar da bir çocuktan bir hani yani kendimize dikkat edin. Ne yapalım çok hepsi yani. Yine de hepsi böyle. Netice fazla oldu bence. Ben zaten ne gitmiyorum yani. Yani anlayan insan hemen anlar.